Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Antalya Muratpaşa'nın arka sokaklarında geziniyoruz. Şu anda herhangi bir arka sokaktayız. Gördüğünüz gibi Antalya'nın içi bu şekilde. Evet, ilerliyoruz. Daha dar sokaklara giriyoruz. Buraya giremiyoruz. Araba girmemiş çünkü. Harita arabamız girmemiş. Caddeden gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde pek otopark sıkıntısı yok. Her yere arabanızı koyabiliyorsunuz. Bu şekilde yeni evler de mevcut. Eski evler de mevcut. Buradan ara sokağa giremiyoruz. Buradan ilerliyoruz. Temmuz 2020'de çekilmiş buralar. Şurada bir, burası Mark Antalya. Mark Antalya'ya doğru ilerliyoruz. Şu anda 100. Yıl Caddesi'ne çıktık zaten. Burada alt geçit var. Yani düz gidecekler alt geçitten geçiyor. Sağa ya da sola sapacaklar üste çıkıyor. Şurada bir mezarlık var. Çok büyük ve eski bir mezarlık. Benim babaannem de burada yatıyor. Allah rahmet eylesin. Burada Mark Antalya var. Çok büyük bir alışveriş merkezi. İçinde her şey var. Altta da 2-3 kat otopark var. Çatı katında da kafe tarzı bir şey var. Antalya'da yaşayanlar mutlaka buraya gelmiştir. Ve buranın öyle bir özelliği var ki bütün Antalya'nın her yerinden gözüküyor. Gece burada çeşitli ışıklar yanıyor. Antalya'nın her yerinden orası gözüküyor. Amcamız elinde telefon <laughs> arabaya bakıyor. Buralarda otoparklar var. Buralar ücretli zaten yazıyor. Otopark ücreti 50 lira yazıyor. 2024'te çekilmiş burası, Şubat. Gayet makul bir fiyat diyebiliriz. Arabanız güvende oluyor. Otopark yeri aramıyorsunuz. Çünkü buralarda bulamazsınız zaten. Nokta taksi yazıyor. Evet, arka sokağa girdim tekrar. Burada bu şekilde taksiciler var. Daha çok döner tipi, işte iddia bayisi var. İşte dönerciler, yiyecek içecek yani satan yerler daha sık burada. Çünkü herkes buralarda işleri olduğu için herkes acıkabiliyor. Burada okul var. Antalya Muratpaşa Cumhuriyet İlkokulu diye gördüğünüz gibi küçük bir okul. Buralar çöpler bu şekilde Antalya merkezde. Buna basıyorsunuz. Bu kapak açılıyor. Yağmurlu bir günde çekilmiş. Kasım 2018 burası. Evet, ilerliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bunlar eski ev. Yani bunların hepsi eski. Yeni yoktur burada. En az 20-30 yıllık. Arka caddeler bu şekilde. Çekmemi istediğiniz bölgeler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İl, ilçe, mahalle olarak oraların videosunu da çekerim. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.